Ve eslemtu ma'a Süleymane lillahi rabbil alemin. Ve işte şimdi ben ya Rabbi Süleyman'la birlikte Müslüman oldum. Bakın bu ifade benim için çok önemli. Ma'a Süleymane. Kadın diyor ki Belkıs, ben Süleyman'la birlikte İslam yoluna girdim, Müslüman oldum. Süleyman'la birlikte. Bir insan peygamberle birlikte bir yola çıkarsa, peygamberle birlikte bir hayata yönelirse, peygamber eşliğinde bir Müslümanlık yaşarsa ne kadar rahat eder değil mi? Peygamber yanı başında. Şunu yapayım mı? Yapma diyorsa yapmam. Şunu yapayım mı? Yap diyorsa yaparım. Peygamber rehberliğinde yaşanan bir Müslümanlık insanı ne kadar da huzura götürür değil mi? Keşke biz de Buhari ile, Müslim'le, Ebu Davud'la peygambere gitsek, onlar aracılığıyla peygambere ulaşsak, peygamber rehberliğinde, peygamber örnekliğinde yanı başımızda peygamber soracak kadar peygambere yakın bir hayat yaşasak, çok güzel, mutlak doğruda bir hayat yaşarız. Ama insanlar ne diyorlar? Peygamber de kimmiş kardeşim? Kitap varken peygambere ne ihtiyaç var? Zaten onun sünneti bize kadar ulaşırken bir yığın yalan yanlış karışmış, onun sünnetine, onun hadislerine itibar edilmez diyenler ne akla kulluk ediyor ben anlayamıyorum. Bakın önceki derslerimizde söyledim. Musa Aleyhisselam'la birlikte yola çıkanların içinde Samiri de var ama değil mi ki peygamberle birlikte yola çıkmışlar, tercihini peygamberden yana kullanmışlar, hepsi karşıya geçti, kurtuldu. Nuh Aleyhisselam'la birlikte gemiye binenler, onun kaptanlığına evet diyenlerin tamamı kurtuldu. Bakın biz de peygamber eşliğinde inşallah bir hayat yaşayalım. Nasıl gidilir peygambere diye sormayın. Bir konuya girecektim. Zamanımız doldu. İnşallah onu önümüzdeki haftaya bırakalım. Peygambere nasıl gidilir? Peygamber eşliğinde bir hayat nasıl yaşanır? Buhari ile, Müslim'le, Ebu Davud'la beraber olursak, yani Peygamber Aleyhisselam'ın uygulamaları kafamızda canlı olursa hep soruyoruz demektir. Yani onun hayatta olması şart değil. Zaten Peygamber Efendimizin sünneti dimdik ayaktadır. Sünnetle birlikte Buhari, Müslim, Ebu Davud'la sünnete ulaşarak sünnet eşliğinde bir hayat yaşarsak inşallah o kadının huzurunu biz de duyarız. O kadının peygamber rehberliğindeki rahatlığını inşallah biz de iliklerimize kadar hissederiz.